yedi Aralık bin dokuz yüz kırk birde Japon ordusu Hawaii Pearl Harbor'daki Birleşik Devletler deniz üssüne sürpriz bir saldırı başlattı. Saldırı sürpriz bir saldırı olarak yorumlansa da yakın zamanda kamuoyuna açıklanan bilgiler A B D Silahlı Kuvvetleri'nin en üst kademesinin saldırılardan olaydan haftalar önce haberdar olduğunu doğruladı. Ancak bugünkü videomuzdaki asıl amacımız izleyiciye böyle bir saldırının ancak dönmeyen düz bir dünyada gerçekleşmiş olabileceğini göstermek. Ekvatorda batıdan doğuya saatte bin milin üzerinde dönen top dünyasında Japon uçaklarının Hawaii'ye ulaşması imkansız olurdu. Güneş merkezli inanca göre uçağın altındaki dünya eski İkinci Dünya Savaşı dönemi savaş uçaklarının hızından çok daha hızlı dönüyor. bir milyondan fazla abonesi olan ünlü pilot geçtiğimiz günlerde şunu belirtmişti. Uçak havalanırken dünya hala onun altında dönüyor olacaktı. Ama bana inanma. İyi dinle. Doğrudan atın ağzından.
Well, as the aircraft gets airborne, the, the Earth will still be rotating under it.
Hawaii eski Dünya Savaşı'nın yavaş savaş uçaklarından uzaklaşırdı. Aslında savaş uçakları havalandıktan sonra geride kalacaklardı ve savaş uçakları hala havadayken onları yakalayacağından daha hızlı bir şekilde dünyayla dönen Japonya onları yakalayacaktı. Böyle bir saldırı asla dönen bir top dünyasında gerçekleşemezdi. Günümüzün teknolojisiyle bile Nairobi, Kenya'dan her ikisi de tam ekvatorda bulunan Singapur şehirlerine uçan bir uçak hedefine asla ulaşamayacaktır. Çünkü uçak hızı saatte sadece beş yüz mil, ekvatorda ise dünya saatte bin mil hızla döner.
That the Earth was rotating. As the aircraft gets airborne, the, the Earth will still be rotating under it.
As the aircraft gets airborne, the, the Earth will still be rotating under it.
As the aircraft gets airborne, the, the Earth will still be rotating under it.
Eğer durum böyle olsaydı batıdan doğuya hiçbir uçuş varış noktasına ulaşamazdı. Şehirler herhangi bir uçağın önünde dönerek uzaklaşırdı.
And if you are traveling in a north-southerly direction, the Earth will rotate below you as well, and the way that you fly, even though it looks like a straight line over the Earth's surface, since the Earth is constantly rotating, it means that the aircraft is also kind of constantly turning.
Eğer durum böyle olsaydı Avrupa'dan Güney Afrika'ya uçan bir uçak Pasifik Okyanusu Güney Amerika'ya veya Avustralya'daki uzak bir adaya inerdi. Çünkü güneş merkezli inanışlara göre dünya uçağın altında dönmektedir.
That the Earth was rotating. As the aircraft gets airborne, the, the Earth will still be rotating under it.
As the aircraft gets airborne, the, the Earth will still be rotating under it.
As the aircraft gets airborne, the, the Earth will still be rotating under it.
Eğer durum böyle olsaydı batıdan doğuya hiçbir uçuş varış noktasına ulaşamazdı. Şehirler herhangi bir uçağın önünde dönerek uzaklaşırdı. Pearl Harbour sürpriz saldırısı dünyanın durağan olduğunu kanıtlıyor. Bu dokümanlar akıl ve gerçeklerle kanıtlanmıştır. Küre dünya teoride dönüyor. Düz dünya gerçeklere dayanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.